Evet değerli izleyicilerimiz, ya nasip, ya nasip, ya nasip. Bu gördüğünüz hacı abi otobüsü kaçırdı. Biz de ne yaptık?
Müdürüm. Ne diyeyim?
Gel. Gel bakayım. Gel. Gel hacı abim benim, gel.
Ha.
Gel.
Gel beni televizyona alın.
Seni televizyona alalım.
Ha.
Nasıl alacağız televizyona?
Ha?
Televizyona nasıl alalım?
Nasıl alırsan ben bilemiyorum. Vallahi aklım yok.
Gel. Gel yakışıklı. Gel bakalım. Gel. Gel.
Beni getirdiniz.
Gel.
Ben
Getirdik ama sen otobüse para vermedin.
ha, otobüse da almıyor da sana almıyor.
Gel. Gel.
O da almıyor, o da almıyor.
Gel. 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 İsim ne?
Geleyim, geleyim. Hı?
İsim ne? İsmin.
İsmin Hamit Hancı.
Hamit Hancı.
Ha.
Hay maşallah Hamit abi.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Hamit abi yaş kaç?
Kurban olam sana.
Ben de sana kurban olam.
Ben sana,
8 köşe kasketine kurban olam.
beni televizyona ver.
Televizyona vereceğim zaten seni.
Herkes izlesin, çocuklar hep dışarıda.
Hepsi seni izlesin be.
Ha.
Yaş kaç?
Hep de izlesinler.
Yaş kaç?
Yaş 90.
Ne diyorsun?
Hoppala.
Hoppala!
Hoppala.
Kimlik nerede?
O da kabul.
Görmeden inanmam. Kimlik nerede?
Ha?
Kimlik, kimlik.
Kimlik vallahi oğlan aldı gitti.
Oğlan aldı gitti.
Ha,
Maaşı çekmesin.
maaşı yok, maaş çekmedi. O bir ay götürdü yatırmaya.
Eyvallah. İsim ne demiştin?
Eyvallah. Ha?
Hamit mi?
Hamit Hancı.
Hamit Hancı.
Evet.
Hangi nerede yolcu?
Yolcu.
Vay Hamit abim benim be.
Gücüne bak, kuvvetine bak.
Şu abla kim?
Ha? O da benim baldızım. Bu da kardeşimin evi. Bir anada iki kardeş. Bir anada.
Vay, vay. Hamit abi.
Ha.
Orada kazan kaynıyor, onu ben görüyorum. Murat beni uyardı.
Kaza.
Gözler nasıl gözler?
Göz görmüyor.
Beni görüyor musun sen şu an?
Göreyim, karantını göreyim.
Karartın mı görüyorsun?
Başka göremiyorum.
Ben zaten karanlık bir adamım bak. Kapkara bir adamım.
Ha.
Nasıl görüyorum ben, nasıl gözüküyorum?
Simsiyah, simsiyah bir insansın.
Simsiyah.
Ha.
Abo.
Abu.
Yenge sağ mı?
Yenge 20 senedir bu.
Gitti.
Tek başına yaşıyorum şu evde.
Bu ev senin ev mi?
Ha.
Şu kedinin olduğu ev.
Bu da kardeşimin evi.
Bu da kardeşinin evi.
Evet.
Senin bir evi bir görelim ya.
Ha.
Hadi görelim. Gel şöyle bir. Gel kankana şöyle. At şu eli de şöyle. Ay Hamit abim benim be. Adamsın Hamit abi.
Ha.
92 yaşında Hamit abi.
Ha.
Hamit Hancı abimizle. Sen hancı, ben yolcu.
Doğrusu. Ha, evet.
Han sahibi, hamam sahibi, mal sahibi, mülk sahibi. Nerede bunun ilk sahibi?
Burada oturuyor.
Burada oturuyor. Yürü. Yürü yavrum yürü. Fistanını sürü.
Kardeşim yürü.
Yollar yürümekle bitmez.
Bitmez.
Bitmez Hamit abim, yürü.
Yok.
Sol sağ, sol sağ, sol sağ.
Ha.
Değerli dostlar, arabadan indirdik ulaşım aracından.
Göster. Ha.
Köyümüzün adı neydi burası?
Ha?
Buranın adı ne?
Çatarlar.
Çatallar. Hamit abi otobüsü kaçırdı.
Ha.
Otobüsü kaçırınca dedim ki atla bizim arabaya dedim. Aldık getirdik, evine kadar getirdik.
Evine kadar.
Ya nasip, kediler senin mi?
Kediler benim 5 sene.
5 tane kedin mi var?
Benimle beraber içeride yatıyorlar vallahi.
Beraber seninle yatıyorlar.
Ha.
Şimdi senin geldiğini gördüler değerli dostlar. Aynı zamanda bir hayvansever Hamit abi. Hamit abinin evine bak.
Oo, oo.
Hamit abi bu ev kaç yıllık?
Ne diyeyim? 38'de yapıldı.
1938, şöyle önüne gelelim. Millet bir ev görsün değerli dostlar.
Ev.
1938 yapımı ev. Geldik.
Ah bu evim yıkıldı.
Ha, 1938 yılında burası.
Ah bu yapıldı.
Burası. Evet, bu oturduğun ev.
Ha, bu oturduğum evde yani ondan sonra yapıldı ama işte aklıma gelmiyor.
1900, ben söyleyeyim. Bak ben duvardan anlarım. Sen burada dur. Bu şekil dur.
Evet.
Ben duvardan numune almaya gidiyorum. Numuneyi aldım.
Numarayı aldın mı?
Ben aynı zamanda deprem etüt uzmanıyım. Bak numuneyi aldım. Bu ev 1946 yılında yapılmış.
Ha, depremde de yıkıldı.
Ha, 1946'da yapılmış.
Ha, öyle mi?
Numuneden anlarım. Evet, 1946.
46'da yapıldı. 1946'da.
1946'da bu yapılmış, 1938'de bu ev yıkılmış.
Bu 38. Atatürk'ün olduğu seneydi.
Yıkıldı, evet.
Evet.
Gel sen şimdi. Gel. Sen şu kedilerin yanına doğru bir otur sen. Gel abi.
Ben burayı
Kediler gelsin, tavuklar gelsin. Biz sonra senin yanına geleceğiz. Okan şu tarafa geç. Traktörün önünden geç. Bu tarafa geç. Şimdi <laughs> Türkiye'nin en sempatik ablasının yanına gideceğim. Şöyle ezmeden.
Çiftçinin hali böyle işte.
Gel gel. Evet, çiftçi köylü milletin efendisidir. Anne!
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Tütün ekiyorum.
Allah Allah! Kaç yıldır böyle çalışıyorsun?
Annemden doğdu doğalı çalışıyorum böyle.
Annenden ne zaman doğdun?
Ne bileyim ki ne zaman doğdu.
Nasıl bilmiyorsun? 50 var mı yaş?
Ne 50'si yavrum, 66 yaşındayım.
66 yıldır böyle çalışıyor mu?
Öyle çalışıyorsun işte yavrum.
Allah nazardan saklasın. Parayı ne yapıyorsun?
Amin. Paraları pange koyuyorsun. Ya yavrulama veriyorsun.
Nereye? Şöyle bir güzelliğini görelim. Şöyle bir kameraya bak, kameraya. Şöyle bir kameraya bak. Ne yapıyorsun ne?
<laughs>
Bankaya koyuyorsun.
Nerede yavrum, karnımızı ancak doyuruyoruz be.
Tarla kimin?
Laflarım şakası. Tarla icar.
İcar. Sen ne yapıyorsun? Yevmiye.
Gömme.
Ne kadar yevmiye?
Gömme değil yavrum benim. Aha evlatım. Ha.
Evet, bırak. Ne oldu şimdi?
Ana tarla aha dönüş yapacağız.
Tarlam bitti. Stop. Dönüş yapacaksın. Sen kaldın, herkes kalktı.
Herkes Ben işte koca karı değilim, kalbedim yavrum.
Allah Allah. E ne yapıyorsun şimdi, mahsulleri de mi alacaksın?
Tabii canım.
Ha şimdi ne yapıyorsun? Bir dakika ya, artanlar öyle mi?
Bunlar da artanlar tabii.
Abo anne sen ne yaptın şimdi, anlamadım mevzuyu ben.
Benim dedin yavrum.
He sana dedim.
Ben de çalışıyorum.
Hayır şimdi makinenin atmadıklarını mı atıyorsun, ne yaptın?
Ha, yozgun dikiyorum ben de.
Ha.
Dikilmedik yerler yavrum.
Dikilmedik yerlere. Nerede var burada dikilmedik?
Arada kalıyorlar bak boşlukta.
Ha burada var. Dik bakalım anne nasıl dikiyor. Ayşegül dön sen. Sen dik bakayım anne. Değerli dostlar görüyor musunuz? Bak. Şu elleri bir göster. Bak gel. Kerem gel. Bak. Bu emek işte. Bak bu el öpülür. Bu el öpülür. Anla konulur. Doğru mu?
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Ha?
Allah razı olsun. Ne yapam yavrum, böyle çalışıyoruz işte.
Allah razı olsun.
Çalışmayınca ekmek yok. Benim evlatım bu, oğlum ben bu. Da oğluma geldim.
Tarla sahibi. Abi bir dakika. Kendi malını ekiyorsun.
Tabii.
Ya seni gidi seni. Bu tarlalar senin mi yoksa?
Yok yavrum, ecar.
Ecar ama oğlunun işte almışsınız ekiyorsunuz.
Ha, aldık ekiyoruz.
O ne mutlu sana. Bir de bana yevmiye diyorsun değil mi? He?
Ay ya oğlum.
Yevmiye diyor değil mi?
Hmm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.